Evlenmem ya, niye evleneyim?
Neden evlenmezsin?
Ya şimdi yirmi yaş büyük insan kartlanmış biri.
Malı mülkü varsa olabilir yani. Para mutluluk getirmez diyorlar da getiriyor yani.
Hayır, evlenmem. Çünkü denk değil. Bir atasözü var. Davul bile dengi dengine diye. Onun için kendinden küçükle de olmaz, kendinden büyükle de olmaz.
Kendimden yirmi yaş büyük biriyle evlenmem abi. Neden evleneceğim abi yaşıtlarım varken? Önce sevgi. Mal mülk ikinci planda.
Evlenirim büyük ihtimal ya. Parası pulu varsa neden olmasın abi.
Yaşıma uygun değil yani. Ben ihtiyarım o genç olur mu? Olmaz bu iş. Para değil, trilyon olsa yine olmaz. Bence, bence olmaz ya. Ben kendim yapayım. Karakterime sığmaz.
Evlenebilirim. Niye olmasın? Peygamberimiz de evlenmiş kaç yaşında fazlasıyla olabilir. Zenginliği güzel olur, şey olur. Ona göre insan evlenebilir.
Eş eşin olmalı. Her şey aynı yaşta olmalı.
Evlenirim dostum. Yani zengin olacak, evi olacak, atı katı olacak. Değil mi? O zaman olur. Niye olmasın? E ben züğürt, kadın züğürt olursa olmaz.
Yatı katı olmasa, parası olmasa, güzel olsa sadece.
Yok, sef güzellik ne işi yürümüyor. Anladın mı? Parası olacak. Güzellik de yanında olsa daha iyi olur. Değil mi?
Parası olursa evlenir.
Önemli olan para. Şimdi herkese para. Para olmadı mı iş olmaz.
Evlenmem ya. Niye evleneyim?
Neden evlenmezsiniz?
Yaşça büyük ya, olmaz, olur mu ya?
Parası pulu olsa?
Olmaz olmaz. Parası da lazım değil, kendi de lazım diyor bana.
Yani olmaz diyor.
yirmi yaş küçük biriyle evlenir misin?
<laughs> Kafalar uyuşursa olur, neden olmasın ya?
Evlenirim.
Neden evlenirsiniz?
Malı için.
Malı için.
Ha, Peygamber Efendimiz de evlendi.
Yani malı olmasa?
Malı olmasa o sevgiye bakar, insaniyetliğine bakar.
Kendinizden yirmi yaş küçük birisiyle evlenir misiniz peki?
Evlenirim. Evlenirim.
Peki onun neden evlenirsiniz?
Ha, ona da insanlığı öğretirim. İnsanlığı öğretirim ona da.
Kader diyeceksin ona. Kader diyeceksin ona. Ama yirmi yaş gerçekten büyük oluyor. Şimdi mesela yirmi yaş, sen otuz yaşındasın. O olacak elli yaşında. Veyahut da sen elli yaşına o geldiğin zaman o olacak yetmiş yaşında. O zaman da yaşantı değişecek.
Peki abicim yirmi yaş küçük biriyle evlenir misin?
Ee, o normale giriyor. yirmi yaş küçük normale giriyor. Aslında o da ona da karşıyım. Çünkü aradaki fark en azından dört beş yaş aşağı olsa iyi olur. Aşkta para pul geçersizdir. Ne demişler? Aşk olunca samanlık seyran olur derler. Bu alemde ben İzmir'den geldim buraya misafir. Bayağı bu Konya güzel bir yermiş. Yani İzmir kadar olmasa da Konya.
İzmir mi daha temiz, Konya mı daha temiz abi?
Temizlik bakımından ben bakıyorum ki şöyle Konya'da her taraf tertemiz, pırıl pırıl. İzmir'le kıyaslarsan biraz Konya daha temiz.
Kendinizden yirmi yaş büyük biriyle evlenir misiniz?
Evlenirim. Ben seksen beş yaşındayım.
Peki neden evlenirsiniz?
Bekarım, onun için evleniyorum.
<laughs> Parası falan olması önemli midir? Peki?
Önemli. Benim param yeter onlara.
Yeter mi?
Yeter.
Yani kendinden büyük
Evet, evet. Evet.
E peki onun hiç parası olmasa?
Benim dokuz yüz lira euro alıyorum. O bize de yeter, ona da yeter. <laughs>
<laughs>
Evlenmem çünkü çay bardağını çok kırdığı için.
Genç olsa evlenir de şimdi bu yaşta nasıl evleneceğiz?
Ya evlenmez mi?
E bu yaşta da evlenmez tabii. Açık yakın olması birbirine destek olasın yani.
Kendinizden küçük birisiyle, yirmi yaş küçük birisiyle.
Benden yirmi yaş değil de on iki yaş küçük benim hanım yani.
Vallahi benim yaşım elli üç olmuş. Ben de, benim evleneceğim bayan otuz beş kırk arası olacak. Benden küçük olacak. Ya büyük olmaz. Benim yaşım kırk elli üç. elli üç. Ben henüz senede on iki yaşında Türkiye'den ayrıldım. kırk sene Avrupa'da yaşadım. Emekli oldum geldim. Olmaz çünkü genelde yaşı olgunlar daha akıllı olur.
Olabilir. Para zenginse olabilir.
Parası olmazsa?
Olmazsa ol- olmayacak. Yaşlımıza bakarız.
Anladım. Güzellik olmaz diyorsun.
Güzellik olursa o da olabilir.
Yok, evlenmezdim.
Neden?
Niye istemem ya? Kendi yaşım olsa daha uygun olur yani.
Ee, parası pulu olsa?
Olsun bazen, para mühim değil ya.
Para önemli değil abi.
Para önemli.
Sizin ne yapalım? Siz evlenin mi?
Evlenmem.
Neden evlenmezsiniz?
Ya yaşı uygun daha iyidir yani.
Her zaman.
Ha, yani.
E, parası pulu olsa?
Hayatta paraya önem vermeyen kişi benim ben. Paraya maraya önem vermem ben. Huzur önemli, huzur.
Evlenmem.
Neden evlenmezsiniz?
Yaşıma uygun değil yani. Ben ihtiyarım o genç olur mu? Olmaz bu iş.
Peki parası pulu olsa?
Para değil, trilyon olsa yine olmaz. Bence, bence olmaz ya. Ben kendim yapayım. Karakterime sığmaz.
Büyük olsa, yirmi yaş büyük olsa.
Ya dengim alayım, niye büyük ya ihtiyar? Dede mi diyeceğim, dede mi diyeceğim?
Yani çok mecbur kalmayınca tabii büyük konuşmak doğru değil ama çok mecbur, mecbur kalmadıkça yok.
Nedeni peki tam olarak?
Ee, şimdi erkeklerin biraz daha yaşlı, kadınların biraz daha e, genç olması daha faydalı. Çünkü kadınların menopoz problemleri bilmem neleri, kadınsal bir takım şeyleri var. Onun için evet. Teşekkür ederim. Hayır hayır hayır. Parayla olmaz ya. Parayla saadet olmaz. Bu kesin.
Evlenmem.
Neden evlenmezsiniz?
Olmaz ya.
Olmaz mı hiçbir şekilde? Ee, peki parası pulu olsa yine mi evlenmezsiniz?
Yok.
yirmi yaş küçük biriyle peki.
Nasıl?
yirmi yaş küçük birisiyle evlenir misiniz?
O da olmaz. Denk olması lazım.
Evlenebilirim. Niye olmasın? Peygamberimiz de evlenmiş kaç yaşında fazlasıyla olabilir. Ahlakı güzel olur, zenginliği güzel olur, şey olur. Ona göre insan evlenebilir.
Peki evlilik güzel bir şekilde ilerler mi?
O insanların tabiatına göre insan.
Ha, herhangi bir sorun olmaz diyorsun.
Ya şimdi mutlu olmak da insanların yanında, mutsuz olmak da. Nikah kıyarka bir yastıkta kocayın derler, bir yastık değil, yarım yastık şey yapmadan ayrılıyorlar. Bu kimi maddiyata bakar, kimi medeniyetin şeylerine bakar, insanın kendine şeyine bakar.
Evlenmem ya, niye evleneyim?
Neden evlenmezsin?
Ya şimdi yirmi yaş büyük insan kartlanmış biri. Olmaz. Yaşlı. <laughs> Evlenmem yani.
Peki parası pulu olsa?
Parası pulu olsa gene evlenmeyiz.
Yine mi evlenmezsin?
Yarın ölecek, sen kalacaksın. Ne yapacağız? <laughs>